Bugün internet cafe Simulator oynayacağız. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Başlayalım. Şu sesini bir kısalım. Start diyoruz. Bunu seçiyoruz. Start diyoruz. Neyse. Şunu arttıralım. İnternet kafemize gidelim. Arkadaşlar, önceden oynadığım için biliyorum oyunu. Neyse. Allah! Bu ne ya? Neyse. Hemen hızlı hızlı yapalım.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Tamam, etraf temizlendi. Bu ne ya? Biz yedik galiba onu da. Atalım şunu. Şuradan gelelim. Şuraya atalım. Burada asalım. Girelim bilgisayarımıza. Hemen şuradan şunu alıyoruz arkadaşlar. Temeldekinden sağdaki. Alıyoruz bundan bir tane. Geliyoruz kasa. Şundan alıyoruz. Bir tane bundan alıyoruz. Daha ne? Bunu geç, bunu da geç. Kulaklığı da geç. Lazım olmuyor arkadaşlar kulaklık. Buradan bundan alıyorsunuz. Klavye, mouse. Şundan alalım. Bilgisayar güzel olsun. Şu olur. En pahalısının bir altı. Masa. Bir masa aldık. Bunları geç. Gelmiştir. Bazıları. Evet. Ne var? Ne? Kasa. Şey büyük bunu. Bunu da şuraya koyacağız. Bunu görsünler, direkt girsinler. Oha, burası çok güzel bir yere benziyor desinler. Şöyle koyalım. Şu kapan. Bunu alalım. Bunu dışarı koyalım. Şöyle. Tamam. Evet. Diğerlerini alalım.
Önce masamızı koyalım. Şöyle şurası bilgisayar yeri olsun. Şimdilik. Şöyle şurası olsun ya. Böyle. Ben yapıyorum şu anda. Bunu herkes çay kahvesi içebilir. Herkes. Biraz alışacağız bunu yapalım. Buradan çabuk gelsinler. Zor gelecekler bunlar. Kahve. Bir şey ondan sonra. Tamam. Gelin gelsin. Buyurun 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 hanımefendi. Gelin gelin. Ha. Gel gel. Siz gelmek ister misiniz? Siz gelmeyin. İlk müşterimiz geldi. Çok güzelmiş. Ne oynasam ki? Kaç para verdi? Görmedim ya. Neyse. Bu da hırsız. Oradan bizim eşyaları çalıp buraya getiriyor. Ne yapıyor? Çalırsan sen diyor. Oo tabii ya. Çok güzel değil mi? Bundan daha iyisini bulamaz. Üzülme üzülme, geç geç gel. 10 model bilgisayar oynayabilirsin. Yalnız ortada değil klavye var. Kolay da açmadık, kusura bakmayın. Ne oynuyor? Ben buna daha oyun yüklemedim. Google'a mı oynuyor? Virüs girmesin bak, döverim seni. Arkadaşlar bu homeless geliyor. Buraları ittiriyor şöyle. Dağıtıyor etrafı. Müşterimizi kaçırıyor. Bak gene reklam verdi ya. Nasıl kapatacağız bunu arkadaşlar ya? Bilen var mı? Kapatılmıyorsa ya da yapacak bir şey yok. Yiyecek yiyelim ya. Polis bey buyurun buyurun. Donut diyelim. Donut. Evet. Eve de alalım. Kaç paraymış? Bundan da. Hadi bundan da. Bir de yiyelim. Bundan yiyelim. Bundan alalım. Yiyemedik arkadaşlar. <clears throat> Full Ya. Kolay istiyorum. Hadi yeter artık ya. Allah Allah. Zenginsin tabi değil mi? Zengin zengin oynuyor. Niye kendine evine bilgisayar almadın? Burası daha mı iyi? Oo, 200 lira veriyor bu. Çok iyi. Ben şöyle bir tane daha şey yapalım. Bilgisayar. Ya aynısından. Oh, verdi. 456 lira. Bir saat, 2 saat oynadı herhalde. Hatta 15 saat. Ha. Bir saat 100 lira. Lan hırsız geldi. Lan. Ona sıçtım, bir de bana bakarak geçiyor. Minna. Lan kutu nereye gitti? Ne besinin ya? Arkadaşlar bu hırsızlar masayı çalınca çok kötü oluyor. Hepsini tekrardan dizmen gerekiyor alıp. Niye yerde? 25. İdeal. İyi. Şuraya bakalım. Tamam, her taraf aynı. Yine aynılarından alalım. Arkadaşlar bu laptopu alınca kasa, fare hiçbir şey almıyorsun diye biliyorum yani. Ama ben laptop falan almayacağım yani. Hepsi aynısından olacak. Tane olduk. Exit. 3000 liramız gitti sadece. Çok iyi. Başımın üstünde yerim var da o kadar da başım değil yani. Şu koltuğu düzeltelim ya. Allah. Hı.
Öylesine oy ver dedim. Birazcık şey yapsak. Öyle oynayacaklar. Neyse. Şunları alalım. Bing. Fare. Mouse. No. Arkadaşlar bir tane daha internet cafe simulator var. Ama kötü ya. Ne alakaydı bilmiyorum arkadaşlar ama. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz başka ne oyun oynayabilirim diye. Bunu bölümlü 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 atacağım. Sonuna kadar geleceğim. Böğürdü ya bak. Böğürdü ya. Zombi arkadaşlar bunlar ya. Bakışa baksana. Para vermeyecek gibi duruyor. Ağlayarak para istemeyeceğim zannediyor. Ama verdi. 106 lira. Bir yerde atmadın değil mi? Sadece bilgisayar mı oldu? E kasa? Kasa almayı unuttuk arkadaşlar. Mı? Aldık mı? Almadık almadık. Aldık mıydı? Aldık diye hatırlıyorum ya. Neyse boşver, aldıysak da bir daha alırız. Hangisini aldıydık? Şu galiba. Evet. Exit. Gülüşe bak ya. Güneş. Güneş yok. Ay. Senden bir kutu istiyorum. Kasa. Kasa olsun içinde. Kasa olsun içinde. Ay. Lütfen. Kutunun içinde kasa olsun. Heh, teşekkürler. Uzaylılar geldi bıraktı arkadaşlar. Bir saatte bir dönüyor ya. Tamam. Şöyle şey açalım. Mutfakçıyı.
Mutfakçıyı açtıktan sonra kapatabiliriz arkadaşlar. Gidiyor. Şuradan bir şey. Koruma alalım. Zenginiz ya hani. Parayı bir şey yapacağız değil mi? Al burayı. Next. Allah Allah. Arkadaşlar bakın bu da şey zombi. Saatimiz kaç? 21. 22'de hiç kimse gelemiyor diyebiliyorum yani. Merhaba merhaba. Eline sıkayım mı? Ne? Öyle bak. Terledin mi? Vantilatör alayım mı sana? Maaşından keser onu. <clears throat> Yok ya. Tam kimse gelmiyor arkadaşlar. Bakalım. Gidelim yemeğimizi yiyelim, yatalım. Yok kapatalım. Tamam. Televizyon izleyelim. Bunu kim koymuş lan buraya böyle? Şöyle koy. Televizyonu da şuraya koy. Neyse. Şuraya geçelim. Burası ne bilmiyorum. Elimizi yüzümüzü yıkatalım. Tamam. Su attık. Gel gidelim. <clears throat> Tamam. Sifonu çekelim. Ellerimizi yıkadıktan sonra lavaboya gidiyoruz. Sonra ellerimizi yıkamıyoruz. Çok iyi ya. Bundan iyi bir şey göremezsiniz.
Yine de oldu. Kes. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir oyun bildiğiniz varsa oyun söyleyip ben oynayabilirim. Yer yok ama bunu silip oynayacağız yani. Bunun bölümü bittikten sonra, hepsini yaptıktan sonra oynayacağız arkadaşlar. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.